kokmayan gülü neyleyim? Neyleyim sensiz baharı? Sen doğmayan günü neyleyim? Neyleyim ben sensiz dünyayı? Senin tenine değmeden gelen yağmuru istemem. Meltemi istemem. Seni parlayacaksa parlasın yıldızlar. Sana yanmayan yıldızı semalarda istemem. Bülbüller söyleyecekse seni söylesin. Senden okumayan bülbül olsa dinlemem. Özlemim sen alacaksan yansın yüreğim. Sılası sen olmayan gurbet istemem, vatan istemem. Bir ateş yakacaksa beni kalbimden, senin aşkının ateşi yaksın. Senden gayri başka bir aşkla kil olursa kalbim, bu kalbi istemem, ateşi istemem, koru istemem. Seni görmeyen vahalar, bedevilerin olsun. Ben senin çölünü isterim, suyu istemem. Sana çıkacaksa durmaz yürürüm, sonu sen çıkmayan yönü istemem, yolu istemem. Ben gönüllü bir köleyim, kulağımda küpem. Kalbini fethedecekse geçerim bin Sina'yı birden. Yoksa neyime? Bu fethi istemem, Mısır'ı istemem, cihanı istemem. Ben Sultan Fatih'im, önündeyim İstanbul'un. Yakarım bu şehri yüzünde bir tebessüm için. Yoksa gül yüzünü güldürmeyen sultanlığı istemem, İstanbul'u istemem. Ben bir garip Yunus'um, Yazdığım sensin, yandığım sen. Ben senin ümmetinim, sensin benim efendim. Senden gayrı, senden başka efendi istemem. Sevgili istemem, istemem. İstanbul bir gün feth olunacaktır. Onu fetheden asker ne güzel asker, onu fetheden komutan ne güzel komutandır.